Bu gibi şeylerde tamam ya benim ahbabım kardeşimdir olsun. Evvelden konuş. Evvelden konuş. Sonra tereddüt olur. Tereddüt olunca ahbaplık bozulur. Birçok alışverişlerden dolayı o samimiyet ve ahbaplık bozulmuştur. En güzeli evvelinden söylersiniz, söyleriz veyahut öyle bir yanlışlık olmaz. Yani bunu tatbik etmek lazım. Bilakis dervişlerin arasında. Dervişlerin şimdi bir vücut olduğuna göre sıkıntıda olan bir kardeşimizin bizim de ona iştirak etmemiz lazım ama her zaman da bir insan sıkıntıda olmaz yani bir rahatı da olur. Her zaman, her zaman, her zaman hani benim evim yanıyor, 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 bir günde yanmıyor. Bu sefer de hakiki yanar. Allah korusun. O zaman da kimse bakmamış. Bu ne? Masraflar mı?
Eyvallah.
Tamam. Bir zaman gelecek bu alimler, her zaman söylüyorum, bir seneden beri anlatıyorum. Kendi nefislerinin, enaniyetlerinin tecellisinde konuşacaklar. Televizyonlarda konuşacaklar, kitap yazacaklar, otur yavrum. Çoğu da sapıtmış duruma girecekler. Bak bugün kaç tanesi var. O zaman siz diyor, Feridüddin Attar Hazretleri diyor ki, o zaman siz Allah'ın kelamı bir, Kur'an-ı Kerim'e göre. İki, hadis-i kutsilere göre. Üç, hadis-i şeriflere göre. Dört, evliyanın sohbetlerine göre hareket ediniz. Sakın başka bir şeye itibar etmeyiniz. Ne medreseye, ne diyanete, ne bir şeye. Bak ben size bir daha söylüyorum. Kur'an-ı Kerim bir. Hadis-i Kutsi iki, hadis-i şerif üç, evliyanın sözleri. Fütül Gayb mı okuyacaksın? Onların alemini mi okuyacaksın? Hazreti Mevlana'dan mı okuyacaksın? Bunlar kafir. Diyanetten de mesela Diyanet'in ben sana bir boşluğunu söyleyeyim. Diyanet hiçbir zaman hanedanı Ehli Beyt'i tam manasıyla tanıyamamış ve tanıtmamıştır. Bunun hakkında bir eser de bırakmamıştır.
Evet.
Her şeyin eseri var da koca hanedanı Ehli Beyt'in yok mu ya? 12 imam, bunlar hepsi zamanın en büyük fetva vericileridir.
Evet.
Niye Diyanet İşleri böyle bir şey hazırlamamış? Herkes ona inanır. 10 Muharrem geliyor da Kerbela'dan bahsetmiyor. Şimdi bir seneden beri işte orada bir parantez açıyorlar. İşte Hazreti Hüseyin Efendimiz de o gün şehit edilmiş. Niye anlatmıyorsun? Niçin şehit edildi?
Hazreti Hüseyin Efendimiz 20 bin kişilik orduyla 70 kişiyle savaşıp da şehit olacağını bilmiyor muydu zannediyorsun? Yani oraya %100 şehit olmaya gitti. Yani onların gölgesi bile adamı şey yapar ya. O kadar 20 bin tane ok atsa bir insan ne olacak? Hepsinin oku var. Ya. Okun böyle düşmeleri bile insanı şehit eder. Niçin bak? Niçin gitti? Niçin savaştı? Eğer Hazreti Hüseyin Efendimiz muttaki bir Müslüman, ister Emevilerden olsun, nereden olursa olsun, deseydi ki biz şu dünya işlerini bize bırak, idare işleri, sana da dini işleri verelim, sen Ehl-i Beyt'tensin, fetva amiri sen ol, seni bir yere kadı yapalım, bütün işleri de Hazreti Hüseyin Efendimiz anında kabul ederdi. O kadar olmasa bile kabul eder. Ama kimi kabul ediyor biliyor musun? Sabahlara kadar içki içen, her türlü ahlaksızlığı işleyen bir insana biat edecek. Olur mu hiç? Eğer Hazreti Hüseyin Efendimiz o Yezid'e biat etseydi İslamiyet fesattan giderdi. Fesada düşerdi. Ne oldu? Kendini şehit etti. Çoluk çocuğundan şehit oldu. Ama ne oldu? İslam'ı kurtardı. Ve Yezid'in ahlaksızlığını, Yezid'in oraya layık olmadığını tescil etti mübarek. Ya. Yoksa başka şey değil. Hazreti Hüseyin Efendimiz dünyalı ne yapsın ya? Onlara dünya, onların ahiret sultanı. Bunlar zaten bakın şeyde oldu. Ebu Müslim Horasani Hazretleri getirdi. Saltanatı doğrudan doğruya Fatimilere verdi. Fatimiler de der ki bizim işimiz. Allah bize öyle bir saltanat verdi ki hem bu dünyada hem ahirette geçer. Abbasilere götürüp verdiler. Abbasiler o mübarek zatı 15 gün sonra şehit ettiler. Kıskançlıklarından. Buyurun bakalım. Ki Emevilerin kökünü kazıdı. Bir tane bırakmadı. Öyle olmasına rağmen ne yaptılar? Kahpece şehit ettiler. Çağırdı halife ve içeriden girerken kılıcını aldılar. Ya ne biçim bir dostluk bu dedi. 15 kişi böyle perdelerin arkasına sakladı. Öyle kuvvetliymiş ki mübarek. Huzurunda onlara bir işaret vermesiyle beraber 15'i birden saldırdılar. Bir kişiyi 15 kişi şehit ettiler. Ebu Müslim bak. Ebu Müslim demek Müslümanların babası demek. İşte bu dünya saltanatı böyle fena bir şey.
Ama ne yapacaksın ki elbet birisi de bu saltanatı sürdürecek. Bak Reis-i Cumhur'u da zehirlemişler. Tabii bir kulak ağrısından insan 6 gün 10 gün yatar mı canım? Hiç öyle bir şey olur mu? Allah'tan serumlarla merumlarla kurtardılar. Ya çabuk anlamışlar. Çabuk anlamışlar hareketlerinden hemen getirdiler. Daha şeyde bile serumları falan taktılar. Kulak ağrısı dediler. Kulaktan da bir zamanlar o rahatsızdı ya. Şimdi aynen Özal gibi yapacaklar.
Allah.
Her an tehlikedeler onlar. Her an.
Allah.
Tabii o yalanlıyor. Ama gazete yazdı. Doktoru söylemiş. Şehit olur.
Eyvallah.
Ona bir şey olmaz. Ama kalanlara yani bizim için çok iyi olmaz. Çok kötü olur. Allah uzun ömürler versin.
İnşallah.
Hepsine o şehit olur gider. Biz ne yapıyoruz? Elhamdülillah evliyaların sözünden okuyoruz. Mesnevi okuyoruz. Hazreti Pirleri okuyoruz. Oh, elhamdülillah rahattayız. Zaten ilahiler de evliyaların sözü. Onları da şey yapıyoruz. <coughs> Hemen kamet getirin de şunu içeyim. 72 fırka. 73 mü 72 mi işte 73 fırka. Birisi fırkayı naciye.
Ay.
72'si dalle. Dalalette kalmış. Ne zaman? Ahir zamanda. Bundan daha başka ahir zaman mı bekliyorsunuz? Ne ahir zaman? Binaların çoğaldığı zaman, zinanın çoğaldığı zaman, boşanmaların çoğaldığı zaman, çalgıcıların, sel felaketlerinin, zelzelelerin olduğu zaman kıyameti bekle ya Ali diyor. Hepsi olmadı mı? Kıyameti bekle ne demek? Ahir zaman demek. Bundan daha büyük ahir zaman ne olacak yani? Ama 10 sene mi, 20 sene mi, 50 sene mi? Onu bilemem. Ama ahir zamanın içindeyiz.